Evet arkadaşlar, ben geldim şu an. Çubuklu iskelesindeyim. Buradan şimdi vapura bineceğim. Vapur bekliyoruz. Henüz vapurumuz gelmedi. Ama hava mis gibi. Çok güzel. Bakar mısınız şu güzelliğe? Mis gibi. Doğa tertemiz. Nereye geçiyorum? Ben tabii ki şu an buradan İstinye'ye gidiyorum. İstinye'de ablalarımla buluşacağım. Büyük ablamla, yeğenimle buluşacağız. Evet arkadaşlar, ben bindim vapura. Ay çok güzel. Böyle güzel bir manzarayı da sizlere çekmek istedim. Arkadaşlar, ben şu an feribottayız. Yani arabalı vapur. Bismillah gidiyoruz. Bakar mısınız Beykoz'umuzun güzelliğine? Burası Çubuklu arkadaşlar. Çubuklu sahili. Buraları gezmeyi çok severim. Çok da sık gezeriz. Bakın, kış olduğu için dışarıda hiç kimsecikler yok. Tek tük. <laughs> Allah, herkes alt katta salonda. Güneş var dedim, ben bu güzel havayı kaçırmam, kaçırır mıyım dedim hiç. Vallahi koskoca vapur bana kaldı. İncin top oynuyor vapurun içinde. <laughs> Herkes kapalı alanda olduğu için. Ve inerken kayboluyormuşum. En tepelere çıktım çünkü. Bakar mısınız? Yerler yaş. Koltuklar ıslak. Islak olmasaydı oturacaktım. Bakar mısınız? Ne kadar güzel. O kadar güzel ki. Denizin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Telefonu çok yakın tutmayayım da bir de düşüyormuş telefonum. O kadar çok Deniz anası var. Aşırı derecede deniz anası var arkadaşlar. Şimdi ben karşıya geçiyorum. Yani İstinye'ye. Beykoz merkezden de Sarıyer'e direkt vapur var. Ama ben buradan İstinye'ye geçtiğim için burada bindim. Çubuklu'ya kadar geldim. Denizi özleyen, İstanbul'un böyle güzelliğini özleyen arkadaşlarım izlesinler. Trafiği çekene kadar arabayla en güzeli böyle. Ben gezmeye çok alıştım ne? Vallahi arkadaşlar. Ben bayağı bir alıştım gezmeye. Türk bayrağımız, kurban olurum ben bu bayrağın altında ölürüm, ölür. Arkadaşlar o kadar güzel ülkede yaşıyoruz ki gerçekten bizim Türkiye'miz muhteşem. Çok seviyorum Türkiye'mi. Türkiye'den başka yerde de yaşamak istemem. Bir Türk olarak herhalde. <laughs> İstemem, istemem. Türk bayrağının altında öleyim ben. Ne demişler? Ne olursa olsun beni Türk doktorlarına teslim edin demiş Atatürk'ümüz. Türk doktorlarına emanet edin beni demiş. Aynen öyle. İneceğim merdivenin yanına doğru da geleyim de. Bakın arkadaşlar bizim Beykoz şu birinci tepe değil ikinci tepe. Yani benim oturduğum yer o tarafta. Bugün size böyle güzel bir deniz manzarası çekeyim istedim kızlar. Şöyle bir deniz manzarası yaşatayım sizlere istedim. Ablam da gelmiştir büyük bir ihtimal. Ablam Sanayi Mahallesi'nden geliyor arkadaşlar. Yeğenimle. Ortak noktada buluşalım dedik. İstinye'de buluşalım dedik. Biraz daha işlerimiz var. Daha doğrusu benim işim var. Ablam benim için geliyor. Yeğenim benim için geliyor. Canım kurban onlara. Benim canım ailem. İyi ki benim böyle bir ailem varmış. İyi ki böyle ablalara gerçekten böyle bir ablalarım var. Böyle bir ablalara layık bir kız kardeşim bende.
Benim gerçekten abilerim de, ablalarım da benim canım, muhteşem bir ailem var benim. Bu taraf rüzgarlıymış. Neyse, üzerim montum çok kalın. Bakın arkadaşlar, kalın kışlık montumu giydim. Kışlıklarımı giydim. Beykoz'um görüşürüz. Beykoz'um birkaç saat sonra. Beykoz'dan ayrılınca ben çok üzülüyorum böyle. Çok seviyorum Beykoz'umu. Bugün de hava o kadar güzel ki günlük, güneşlik. Biraz ince giyinmiştim. Sonra dedim bu güneş aldanma. Bu güneş kar topluyor kızım dedim. Sen kalın montunu giy dedim. Kalın montumu hemen çektim üstüme. Evet. Arkadaşlar benim gideceğim yer şu büyük binalar var ya. Oraya gideceğim ben. Tabii vapurdan inince birazcık yürüyeceğim. Çok az. Çok azıcık. Azıcık yürüyeceğim. Azıcık. Ben indim arkadaşlar. Yürüdüm caddeye kadar. Geldim. Geldim, geldim. Ay. Vallahi zor yürüdüm arkadaşlar. Ay ben tembelleşmişim kız. Vallahi tembelleşmişim. Geldim şu an İstinye'deyim. Ay. İnsan var ya, topraktan çıkıp da beton yığınına girince zor oluyormuş. Vallahi zor oluyormuş. Ay. Bir aralar buralarda o kadar çok gezerdik ki. Çok gezmeye gelirdik buralara. Bu tarafta oturunca tabii. Şimdi gerek duymuyoruz. Geldim. Geldim arkadaşlar. Yani işim bitsin burada. Tekrar devam ederim. Oh. Şurada bir kahvaltı yapacak bir yer bulsaydık iyiydi. Karnım acıktı. Bakayım şu caddelerde bir şey. Yemeğe bir yer bulalım. Bir de ablamları arayayım bakayım onlar nerede kaldılar. Şimdi videoda olunca onların beni aradığını göremiyorum. Benim telefonda öyle. Bazen görüyorum, bazen göremiyorum. Onları ben bir arayayım.
Ondan sonra görüşürüz arkadaşlar. Birazdan devam ederim. Vapurda dediğim söz. Bakın beni Türk hekimlerine emanet ediniz. Evet. Vapurda da bu cümleyi kullanmıştım. Kısa bir burada da çekeyim dedim. Arkadaşlar ben geldim. Beykoz'dayım şu an. Alışverişimi yaptım. Şimdi otobüsümü bekliyorum. Bir 15 dakika falan var otobüsün kalkmasına. 15 dakika varken öyle bir dedim YouTube'da bir gezineyim, bir bakayım dedim. Kendi sayfamda. Bir tane bayan bir yorum yapmış. Dilek'le siz küs müsünüz bu aralar falan, bir küs bir barışıksınız falan diye yorum yapmış. Güldüm. Gerçekten çok güldüm. Demek ki beni çok iyi takip etmiyormuşum. Yorumlarıma bakmıyormuşum demek ki. Bir bakarsanız en çok yorumum Dilek Durak'tan gelir. Küs olduğu insana yorum yapabilir mi sizce? Müzik çalıyor. Müzik sesi vardı. O yüzden durdurdum arkadaşlar. Dediğim gibi sen herhalde benim yorumlarıma falan bakmıyorsun. Dilek ablamla küs olsak o bana yorum yazar mı? Bilemiyorum artık yani. Ki biz küs de değiliz. Gayet iyiyiz. Direkt ben zaten kopyaladım. Dilek ablama attım mesajı. Abla bakar mısın dedim. Gülüyorum resmen dedim. <laughs> O da bana güldü. Kimmiş o dengesiz dedi. Bilmiyorum vallahi dedim. Artık hangi kanaldan geldiyse, kimler yazdırdıysa bilmiyorum. Farklı kanallar yazdırıyor arkadaşlar. Bazı insanlar böyle yazdırıyorlar ki küssem size ne, küsmesem size ne? Var mı bir sıkıntı sizlik? Yok. O yüzden benim kimle küsüp kimle küsmeyeceğim sizi hiç mi hiç ilgilendirmez. Biz Dilek ablamla gayet mutluyuz. Aynen, bakın buralara bakın. Boş verin şunlara. Kim ne demiş, kim ne etmiş. Benimle işte çekemeyenler, benimle uğraşanlar, beni kıskananlar böyle bir yorum yapıyor ya da yaptırıyor, bilemiyorum. Kendileri bilir. Yapsın dursunlar. İt yürür, kervan yürür. Bu da Dilek ablamın en güzel sözü. Hadi hadi sıracılı, sen kendi geldiğin yere git. Ukala. <laughs> Geldiğin çöplüğüne defol. Kimden geldiysen oraya git. Ben de olma. Bana yazma bile. Senin bir tane yorumuna benim ihtiyacım yok. Arkadaşlar Beykoz'uma geldim. Bir ön kamera, içeri kamerayı açayım da görün. Sahilim, yeşilliğim. Birazdan da tam yeşilliğime kavuşacağım. Ben çok seviyorum Beykoz'u gerçekten. Beykoz çok güzel bir yer. Burası belediye binamız.
Market alışverişimi de yaptım bakın. Poşetlerim dizili. <laughs> Ne yapalım, biz ormanda oturuyoruz. Her dakika markete pazara gitmiyoruz. Alışverişimi yaptım. Ondan sonra bineceğim otobüse doğru evime. Evin önünde de indiriyorlar. Allah razı olsunlar. Oradan da poşetlerimi taşırım elbet. Geldim böyle buralardayım. Neyse arkadaşlar, buna bir söz hakkı vereyim dedim. <laughs> Pardon diyemedim. Söz hakkı kullanayım dedim. Çünkü bana bir yazı yazdı. Aha bu gençler bu müziğin sesini duyabildikleri kadar açsalar olmuyor mu? Vallahi ya, duyabildikleri kadar açsalar olmuyor mu? Arkadaşlar sizleri çok öpüyorum. Ben çok yoruldum. Eve gideceğim direkt hemen. Bugün biliyorsunuz Cuma, hemen bu videoyu da paylaşacağım. Yeğenim de gelecek. Yeğenim çocuğunu da alıyor. Hemen gidip eve yemek falan filan derken öyle bir zaman geçirmiş olacağım. Bu da bizim Çifte Çınarların otobüsü. <laughs> Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bugün ablamla çok güzel zamanım geçti. Ablamı çok özlemiştim. Ablamla güzel vakit geçirdik. Yeğenimle, ablamla. Güzel oldu. Bizim en büyüğümüz. Abilerimden falan da büyük. O yazın Sivas'ta duruyor. Kışın 1-2 ay İstanbul'a geliyor. Gelmişken buluştuk. Bir şeyler yedik, içtik. Güzel de geçti. Ailemi dediğim gibi çok seviyorum. Ablalarımı, kardeşlerimi, abilerimi hepsini çok seviyorum. Buradan hepsine kucak dolusu selamlar gönderiyorum Beykoz'dan. Sizleri de çok seviyorum canım takipçilerim, YouTube ailem. Allah'a emanet olun. Vermiş olduğunuz destekten dolayı hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize şükranlarımı sunuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Rabiş'in kanalında kalın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Böyle güneş batımından, akşam oldu tabii ki, güneş batmak üzere. Hoşça kalın.